Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta <clears throat> Brawl Stars'ta oyun oynuyorum. Ve nasıl oynadığımı göstereceğim size. Ben şunları yapacağım. Brawl Hockey'i yok. Sıcak bölge yok. Savaş topu yok. Hesaplaşma. Çek. Buradan Lumo'yu. Yok.
Turn it to max.
Ne yapsam acaba? Aslında Angelo'yu kullanabilirim.
Looking for a snack.
Ay dün bundan geldi şu şeyden işte. Çok güzel. Aa, şimşek çakıyor. Neyse. Ve başlayalım. Hedefler sıra halinde. Bu arada arkadaşlar hala kanala abone olmadıysanız abone olup like atıp bildirimleri açıp güzelce videoyu izleyiniz.
Get out of my way. You're flirting with danger, darling.
Ay, ay gitme.
Hush mode.
Hayır. Hayır.
Fabulous than ever.
Ya deli gibiyim ya. Neyse tekrar oynamayacağım. Başka bir karakter seçeceğim.
I am the drama.
Bir dahakine hangileriyle oynayayım ya da hangi şeylerde oynayayım. Ama oynamadığım yani tekrar oynayacağınız ve şeyler istiyorsanız yani söyleyin, ben yaparım. Bu arada da arka <laughs>
Kimin oynuyor?
hiç kimseyle. Savaş topuna gireceğim. Ben tamam.
I get my kicks from my sticks.
Koş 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 koş. Ya ben niye dalıyorum ki?
Deli gibiyim. Bence bu öldürüyor. Çok iyi öldürüyor hem de. Bu arada bu Lumi'yi Luma mı? Bu karakteri ben ücretsiz aldım. Alabiliyorsunuz yani. Ay başa attım. Alabiliyorsunuz ücretsiz orada böyle bir yerde.
Soittaa kuin hullu myrsky keskellä.
Alan!
Pain is weakness in the body.
Hayır.
Sanoi pässi kun päätä
Savaşamıyorum ki. Her çok hızlı atıyorlar. Bu daha böyle şey oluyor. Yavaş yavaş oluyor. <gasps> Gol attık.
This is deeply uncomfortable.
Hah. Öldü. Lan. Ne oğlum? Ne diyor oğlum? Ne diyor oğlum?
This is deeply uncomfortable.
Çok garip isimler koyuyorlar. Ne diyor oğlum? Suratlı Spike. Ne diyor oğlum? Suratlı Spike diyor. Ne diyor?
Tulla lunta tupaan ja jäitä porkkuaan.
Thank you. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Adam gibi gideceğim arkadaşlar. Hiç kimseye karışmadan. Nasıl star? Ver, ver. Hah. Yes. Aa, kullanamadım. Bakayım. 0 kişi 6. Ya en noob benim. Neyse 6 kişi var. Aa 7. Benden ölenler varmış. <laughs>
Just get out of my way.
Şimdi 5 düş.
Stop whining. Gotta secure the bag.
Bu arada yeni oyun geldi. Bunu izleyenler biliyordur. İşbirlikçiler yapmışlar. Yeni sezon.
Oynamak isteyenler oynasın, gayet güzel. Ama ben oynayamadım. Oynamaya çalıştım ama oynayamadım. Hemen oyundan girdim. Kontrol düğmelerini yerini değiştirmek için dene özelliğini kullanabilirsin. Aa, ters takla olduk. Bum.
Shizzle is ready to sizzle. Oh, this ain't over.
Ya. Ya Max'le ölmem ya.
Shoot.
Hayır. Ya. Ya deli misin ya? Niye korumuyorsun ya?
I'm sugar and spice.
Öldür hadi öldür. Heh. Oha. İlk defa bir Edgar'ı öldürebildim.
This time.
Hem de teyzem de değil ben.
Time to turn and burn.
Teyzem bazen benim yerime giriyor kupa kasmak için. Ya. Hemen konuşa kadar. Oo, konuş konuş ya sen konuş. Neyse. Ben bir gireyim. Ya hadi.
Gotta get a hot start. Oh, so you think you're tough, huh?
Lan ne yapıyorsun?
This ain't over.
Ha, hem vurmuşum hem öldürmüşüm.
First we shoot, then we loot. I've got you in my sights.
Ay. Ay. Ne yapacağım ya? Oo, şampiyon. Hayır. Ay! <laughs> Yes. Ay şansa bak ya. Vallahi ay. Çok güzel. Allah, ultiyi de kullanamadım. <coughs> 2'ydi değil mi?
Can run, can't hide.
Ay 3'tü değil mi?
This ain't over. Time to turn and burn.
Evet, 3 kere şey yapıyorduk. Adam gibi gidek. Adam gibi. Hiç kimseyle kavga etmeden. Düzgünce gidelim. Allah rızası için. Kaybetmeyelim. Lütfen kaybetmeyin.
You got me. This time.
Hayır.
Time to shoot and loot.
Ah.
Oh, that's gonna leave a mark.
Hayır. Ya. Oha, tüm takım bir arada attık ha. Aa, ilk önce ben, ondan sonra şu, ondan sonra şu Lumi. Neyse.
Nothing beats
Oha! Çöp çıktı. Tamam, ücretsiz diyor. Mortis'i almaya çalışıyorum ben de. Dur yeni. Aa, yeni şeyler gelmiş. Aa! Size arkadaşlar Poco'yu göstereceğim. Poco Poco. Poco nerede Poco? Heh. Bakın. Lanetli Poco.
Flower power.
Bundan hiçbir kostüm yokmuş. Şuna bakayım. En kötüsünü aldım, klasik. Aa, bu da varmış bende. Ha, geçen çıkmıştı. Rico. Sorry.
100% certified pirate.
Bundan yok zaten. Yeni geldi.
Yeah!
Yeah.
Drill skills, yeah!
Kimden bu? Yok. Yok.
Spooky fetch!
Bu ki.
Who is now?
Ay, yeni mi? Ne? Bu yeni diyor. Neyse. Bir oyun daha oynayayım. Ondan sonra çıkacağım. Seç. Knockout. Knockout nerede? Heh. Hızlı olayım. Hadi.
Rory won't like this.
Aa! Ya neyse. Arkadaşlar şurada videoyu kapatayım. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Video beğenip abone olmayı, like atmayı unutmayın. Seviyorum. Yoruma da yazın ne tür şeyler yapayım. Bye bye.
Like this.